Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne zamandır girmiyordum YouTube'a. YouTube'a girmiyordum değil. Ne zamandır YouTube'a video atmıyordum. Bakın, YouTube'u bıraktım sananlar olabilir. Ödevlerim vardı çok fazla. O yüzden çekemedim birkaç gün. Artık Pet Simulator'ı da bırakacağım arkadaşlar. Böyle kararlar aldım. Ve arkadaşlar artık PUBG Mobile videoları yapabilirim. Evet, açıklamamdan sonra hemen PUBG Mobile'a giriyorum. Zaten bayağı oynadım. Ödev yaparken aralarda bayağı oynadım arkadaşlar. Hemen bakın. Zaten isteyenler beni şey yapabilir, arkadaş ekleyebilir. Görüyorsunuz adamı. Hemen başlayalım. İsteyenler yani beni de arkadaş ekleyebilir. Ama ilk önce adınızı yorumlara yazmanız gerek. Kim olduğunuzu bileyim diye, başka birileri de şey atılmış olabilir diye. Anladınız? Yani durumlar böyle. Evet. Ben çok merak ediyorum. En son ne zaman video attım? Güzel bu mod. Bu ne lan? Ha dur. İyi bakayım. Ben İyi, no. Tamam. Herkes beni takip ediyor şu an. Ve nereye atlayacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Çok iyi değil mi? Hayır. I got supplies. Hayır kanki. Hadi bakalım. Bir kişi beni takip ediyor. Güzel, hayır. İyi, tamam, şimdi ben nereye atlayacağım? Tam da o ada yolumuzun üstünde. Çok iyi. Hayır. Ben hiç kimseyi takip etmeyeceğim.
Ya! Sinirim bozuldu. Oyunda boğulma falan yok mu ya? Sinirim bozuldu. Pislik. Ben onunla aynı yere inmem ki. Bana ne? Pislik. Onun yüzünden buraya geldim ya. Onun yüzünden. Hiçbir silahım yok. Artık yapacağım bir şey yok. Tava fırlatacağız. Çünkü tamam bomba da iyidir de. Bir silah çıksın. Ha çıksın sonra. Yani UMP de güzel ya. Ya yürü lan. Ne watch out'ı, ne watch out'ı. Bir şey, bir şey. Sinirim bozuldu. Silahım yok. SKS. Severim. 7.62 ama hiç sevmem. Çünkü 7.62'ler çok kötü oluyor. Yo. Bir sen öyle be kardeş. He, 7.62 mi? Bu yerde 7.62'den daha iyi bir şey yok mu? 7.62'den başka. 7.62 ve 0.45 ben çok merak ediyorum. Bir de pompalı. Yani oyun cephanelik olması lazım bildiğin ama maske yeşil, benim maskemden daha güzel.
Bana ne ya? Silahı ihtiyacım var. İhtiyacım varsa var. Bana neden söylüyorsun? Bakayım otomatik mi değil ya. Keleş olsa daha iyi olurdu. Çünkü keleş de ya da. <gasps> Ama işte bunu yapmayacağım. Bakayım bu benim sevdiğim mi? İşte bu be. Var ya. İşte bu ya. İşte bu silah benim favori silahlarımdan birisi ya. 5.56 buldum ama işte. Mermisi var ama kendisi yok. Ya da 62 ne be kardeş. Ya da 62 alalı ben ne kadar oldu? Aldım el bombası yani. Bakalım. Ama bunların ne olduğunu bilmiyorum ama güzel bir şey kesin. Aa, sekebiliyormuş bu silah bakın. Az önce sekiyordu bak. Şimdi sekebiliyor işte. Odaklanması gerek. Ama 9 mm'in çıkması burada çok zor ya.
Güzel bir çay demliyor.
Yani zor. 9 mm'in çıkması zor. Oğlum ben senin yanına neden geleyim lan? Bakalım. Ama olmaz ki böyle ya. M416 olsaydı alırdım ama yok. Burada şey çok zor çıkıyor. 9 mm. Bakalım. Yok. Aa, güzel. Nice. 556 aldım ya. Bu ne? Aa, Groza seti. Aa, kristallerle alınıyor. AVM seti 90 kristal. Hayır. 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 Dur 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 dur. Burada acaba M416 62 9 mm var mı? Ulan her şey var, bir 9 mm yok ya. Bir 9 mm kristal şey 9 mm yok mu cidden ya? Allah Allah, her şey var bir 9 mm yok. Ha, neyse bundan idare edeceğiz. Şimdilik UMP ile idare edeceğiz ya. Pek istemesem de. Ama 0.45'te çok bulunuyor ya. 0.45 ile başım döndü.
Hadi be 9 mm. Her yerde 0.45 mi var ya? Aman. Aman diyeyim. Adam bir de gerçek mi diye gidip bakıyor. Herhalde. İşte bu ya. Tamam. Aç. Oto değil miydi lan benim kapı açmam? İyi aç. Aynı yere mi çıktım ben az önce? Yukarı çıkalım bir. Yiyorsa öldürün lan. Bundan sonra beni öldüremezsiniz. Hiçbir şey mi? Ciddi misin? Oraya çünkü anca bir loot sevdalısı gelip bütün hepsini alabilir. O kadar söylüyorum size. Çok iyi arkadaşlar ya oyun. Ama boş. O DP var ama bir 9 mm yok ya. 9 mm hiç bulamadım ya. 9 mm hiç mi yok ya? Çantada nasıl yer yok kardeş? Boş mermiler taşırsan tabii olmaz kardeş. 0.45'i ben ne yapacağım acaba ya? Sen git bir bakayım. Desert Eagle. Şunları at bakayım. Bunlar çöp. 0.45'ler falan. Bakalım bir 2x, 3x benimsi at gitsin, at gitsin. Bunlar işe yaramayan şeyler be. Bu yüzden yer yok. Çöplük. Ya orası benim girdiğim yer. Oradan girdim, oradan da girdim, buradan girdim. Şuradan girdim böyle, buradan böyle. Üf, tamam kaç. Çık. Ulan be bir 9 mm ya. Normalde hiç çıkmaz bu ama burada çıktı. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Burada 0.45 çok bulunuyor da işte. Ben de 0.45 kullanmıyorum ki. Sevmiyorum. Bak bak adam bundan nasıl killer aldı.
Aman. Aman diyeyim, 3 mermisi kaldı. Benim şey de yok, onun mermisinden de yok. Ayvayı yemeyelim. Uf, bakalım. Kırmızı olması lazım. Kırmızı değilse hiçbir şey ben. İşte 0.45. 0.45 her yerde var burada ya. Bir UMP sevdalısı buraya gelirse zaten burada 0.45 kalmaz. O kadar söyleyeyim. Yani 0. Aha 9 mm. Aha mm. Evet. Evet. Evet be. Evet be. Evet. Afrika'da su bulmuş gibi sevineceğim ya. Bir tane daha bulursam. Ciddiyim. Of, bayağı büyük bir ev ama. Yeah! Yeah! <laughs> Afrika'da su bulmuş gibi seviniyorum şu an. Ya! Bir şeye bakacağım. Kaç bir kaç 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 kaç. Aha. Adam var. Sen bir öl kardeş. İnşallah düşündüğüm şeyde bir mantık yoktur. Yokmuş, tamam. Gel şimdi seni bununla öldürebilirim. Gel. Kafana sıkacağım yine. Taşıyayım mı lan seni ha? Gel gel. Seni şurada bırakacağım. Öleceksin. Bir öl kardeş ya. Çok az loot. Loot'u az da adamın ama. Tamam mı? Yok ya, yok ya. Bakayım 9 mm'de. 9 M yok, 7.62. Ama diğeri 9 mm mi? Evet be. Ulan be. Şu an yiyorsa gelin lan. Şu an bende 9 mm var, hadi. Yiyorsa gelin. İki silahımın şeyi de mermisi de aşırı iyi. Thompson'dan bayıldı. İyi oldu. Herhalde o beni buraya bırakmıştı. Yok, 3 numaraydı, 3 numara. Pislik 3 numara. Bu ne? Ha doğru hatırladım da burada 9 mm var mıydı ya?
Bekle bekle. Miranda mı? Miranda mı? Bakayım. Miranda'ysa yani Evil... Oo, bu Evil Village'i bitirmiş herhalde. Evil Village. Var ya, oynamak istediğim korku oyunları arasında. Resident Evil Village. Kaliteli bir oyun. Orada benim en çok öldürmek istediğim karakter şey. Adı neydi ya? Demecticus. O kristal Demecticus'u elime almak istiyorum. <laughs> Wow. Yanlış şeyi sürün. Hayır. En çok öldürmek istediğim karakter Demecticus olacak. Çünkü arkadaşlar Demecticus bana gıcık bir karakter geliyor ya. Hatta bir bizi aşağı düşürüyordu bir keresinde arkadaşlar. Şey oluyordu. Sonra da kolumuzu elimizi kesiyordu. Yani en çok Demecticus'u öldürmek istiyorum onu oynarsam. Ulan bir çek şuradan. Allah Allah. Ulan. Oh! Ulan. Oğlum bak sinirim bozulmaya başladı. Aynen çok hızlı gidiyorsun. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Sinirim bozuldu. Hayaller hayatlar. Bence buraya o köprüden geçiliyordu. Adam mahvetti. Oha. Suda yürüyorum. Yani.
Aha, bu ne ya? Tam olan çıkılıyordur inşallah. Hadi bakalım. Güzel güzel. Hadi hadi hadi. Ah. Buradan çıktım. Tamam da. Aa, ben burada kaldım ya. Ben burada kaldım ya. Aha. Gidiyorum galiba. Whoopsie. Bekle, belki şöyle yapabilirim. Yok, olmuyor. Burada gitmiyor bu. Oğlum bir yardım edin lan bana. Hah, buradan hızlıca geçtim. İşte bunun devamı yok. Aha. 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 Buranın devamını getiremiyoruz işte. Hay Allah'ım ya Rabbim. Sen yardım et. Bak buradan hızlıca çıktım. Tamam. Şuradan çıktım. Bu oyuna tırmanma mekaniği gelmesi lazım. Sen yardım et Allah'ım. Uf. Ya. Hep o adam yüzünden. Şimdi gidiyoruz. Öl öl.
Bring up voice chat. Marked a location. Watch out. Watch out. Watch out.
Help me, help me, help me, help me.
Bir tane pislik. Ben bunu üstlenemem. Ulan bir şey fırlatayım, öldüreyim şu adamı. Ben bu adamı ölmek istemiyorum ya. Aha. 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 <laughs> Heh. Şimdi poh alırsın benim lootlarımı. Sinirim bozuldu o adam beni oraya atan adam yüzünden ya. Öf ya. Hepsi o adam yüzünden. Arkadaşlar, oranın bir bug'ı varsa, yani oradan bir çıkış yolu varsa bana söyleyin. Yani öyle söyleyeyim size. Ha, Dealers Life oynayalım biraz daha. Bakın. Biraz da Dealers Life oynayalım. Nerede bizim Dealers Life ya? Nerede lan Dealers Life? Heh, burada. Tamam. Tata. Ön kayıt yaptım ben zaten. Devam edelim. Evet. Bakayım, ilgilenmiyorum kanki. Ah be. Acaba brüt haslat ne demek? Bakayım, yok. Hayır. Bakayım. Dealers Life'da ben çok paslandım, o yüzden çıkıyorum. Bekleyin biraz. Biraz bekleyin biraz. Birazcık bekleyin lütfen. Bir.